Bir başka çiftçimiz, bu da kendisi de yine evet Ortanca, Muğla Ortaca Mahallesi'nde. Tolga Yalçın. Aynı yerde bu adam bu arada. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İktisat'tan mezun. <clears throat> İhracat işletmesinde çalışıyor. Güncel mesleği serbest meslek olarak ifade etmiş. 83 doğumlu, evli. Bu görüşme yapıldıktan sonra Tolga ortağından ayrılmış ve şu anda farklı bir ticari faaliyet içinde diyor. Doğma büyüme İstanbul'da yaşayan birisi olarak Kemerburgaz'a yerleşmiş. Yine işte soruyorlar. Öncesinde tarım faaliyetiniz var mıydı, eviniz var mıydı vesaire. Yok demiş adam. <clears throat> Kendisi de yine işte gıda güvenliği, ilaçlı ürünlerden uzak kalmak vesaire bu tarz sebeplerden dolayı. Yine dondum kaldım, evet. Gıda güvenliği vesaire gibi mevzulardan dolayı kendisi. Yani aslında hepsi aynı sebepten dolayı şehirden kente göç ediyor. İşte daha sonrasında anlatmaya başlamış. <clears throat> 16 adet sebze yatağında 50 metrekarelik bir sera yapmayı planladım. Bunun için ne yapıyorum? Ailemin gıda güvenliği, bunun ne için yapıyorum? Ailemin gıda güvenliği için. Özetle biz temel olarak narenciye, yumurta ticareti yapıyoruz. Şöyle izah edeyim. Bir ortağım var. Ortağımın narenciye bahçesi var. Benim de bir portföyüm var. Ortağımın bahçesi tamamen ilaçsızdır. Ayrıca tavuk çiftliği var. 500 tane de tavuğu var. Bundan günde 200-250 adet yumurta çıkıyor. A'dan Z'ye ben tüm operasyonlarda çalışıyorum. Aynı zamanda reklam ve pazarlaması için de çalışıyorum. Ortağız yani, yetmediği yerde komşumuzun bahçesi var. Gidip bunun testlerini yapıyoruz, analizlerini yapıyoruz. Çünkü ilaçlı bir bahçeyle ilaçsız bahçeye beraber gidelim, farkı anlarsınız. Yani kendinizi bir botanik bahçesinde gibi görürsünüz. Tüm yapraklar pırıl pırıl, koyu yeşil, yemyeşil ağaçta bir tane örümcek ağı yok. Ağacın altında bir tane ot yok. Burası zehirlenmiş. Zehirlenmiş. Yani burada hayat yok demektir. Sadece fabrikasyon meyveler vardır. Hepsi bir örnek. Dümdüz, pürüzsüz, lekesiz, böceksiz, kanserojendir. Aracı çiftçiden limonun, ilaçlanmış limonun 1 TL'den alır. 75 kuruştan alır. Biz diyoruz ki kardeşim ilaç atma, biz senden 4 liraya alalım. Adam inanmıyor, gözleri açılıyor. Bu gerçekleşince bir sonraki dönem onun komşusu, o da komşusuna diyor.
O da işte ben diyor ben satamadım, çok zarar ettim. Sen ne yaptın? O da diyor İstanbullu bir çocuk var, enayiler 4 liradan alıyor ama ilaç atmayacağım. Hem para harcamıyorsun hem de verim birazcık düşüyor ama 4 liraya alıyorlar diyor falan filan, anlatıyor böyle. Ya burada aslında adam şey değil. Bu adam mesela köye göçmüş. Ama bu adam aslında yine ticaret yapıyor yani. Şey değil yani, üretici değil bu adam. Doğrudan üretici değil yani. Bu adamın asıl kazancı organik ürünlerin satışından geliyor. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Bu adam bu şekilde yapıyor. Gönüllü sade yaşam tarzı hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Aslında şehirde bunun farkındalığını hissettikten sonra şehir bize dayanılmaz bir yer gibi oldu. Çünkü tıpkı Matrix filmindeki gibi gerçekliği hissetmek, bir gerçekliği görmek, uyanmak, uykudan uyanmak ya da ensendeki kablonun çıkarılması, kısaca bir çeşit aydınlanma gibi düşünmek gerek bunu. Şu anda şehir hayatında hiçbir mutluluk yok bence. Gökyüzü yok, hayvan yok, doğa yok. Ya bu gerçekten böyle. Tabii şöyle bir gerçek var. Burada mı bahsediyordu yoksa bir videoda mı izledim hatırlamıyorum. Bu köy hayatının bir negatifliği var. İnsanların plan yapmadan gelmeleri. Yani atıyorum mesela adam diyor ki ben diyor zeytincilik yapacağım diyor. İşte zeytinyağı üreteceğim. Tamam. Çok güzel. Köye yerleşeceğim. Çiftçilik yapacağım falan. Güzel, hiç itirazım yok. Ama mesela zeytinciliğin kaç bin metrekare üzerinde ekim yapıldığını, yani organik tarımdan işte beyaz yakanın 10 bin metrekarede küçük bir ticaret yapmasından falan bahsetmiyorum. Adam gerçekten zeytin çiftçisi olmak istiyor. Hani fabrikasyon üretimi yapmak istiyor yani. Mesela bu adam gerçekten hani zeytin üretiminin kaç bin metrekarenin üzerinde ekim yaparsan, kaç tane ağacın üzerinde, yılda kaç kilonun üzerinde hasat elde edebilecek noktaya geldiğinde bu işin karlı olduğunu tam olarak hesap etmeden geliyorlar. Yani adam diyor ki mesela 20 metrekare şu kadar para kazansam o yeter de artar bile falan diyor. Halbuki aynı paranın iki katını şehirde kazanıyor ve yetmiyor. Kendinizi gönüllü sade yaşam üyesi olarak görüyor musunuz demiş. Adam buna biraz kaçamak bir cevap vermiş. Açıkçası ben kendi açımdan şöyle bir şey söyleyeyim. Kendime ait hissetmediğim yerde mutsuz oluyorum ve terk ediyorum. Görüyorum tabii ki demiş. Yani bence bu beyefendinin gönüllü sade yaşamla pek bir alakası yok. Bu adam iyi bir tüccar. Ve hani bu işi köyde yapıyor. Bu kadar. İyi ya da kötü bir şey değil bu. Yani bunu eleştirmek ya da övmek anlamında söylemiyorum. Sadece benim görüşüm bu. Bu değişimden ne derece mutlusunuz? İşte çok mutluyuz. Kendimi bir kalıbın içine sokamıyorum. Yapımda yok. Buraya geldik. İnsanlar ne der? Ay gittiler, yaptılar, beceremediler, döndüler diye bir endişem yok.
Veya minimalizme girdik. Bütün evi boşalttık. Öyleyse işte herkese minimalist dedik. Ne yapacağımız şimdi hoşumuza gitmedi. Eğer değil, öyle değilmiş. Ben kredi kartıyla sürekli alışveriş yapmaya geri döneceğim deyip bunu yapardım. Buraya göçtükten sonra aynı şekilde eğer burası bizi mutlu etmeseydi derdim ki burası bize göre değilmiş deyip dönerdim. Ama bu adam yeni bir macera peşinde. Ve hani bu adamın mesela yaptığı şey bence güzel. Çünkü adam diyor ki abi giderim, denerim, olmazsa dönerim. Yani bu hakikaten hepimizin erişmesi gereken bir farkındalık. Pandemi sürecini nasıl etkiledi diye soruyor. İşte bu dönemin işte organik tarım açısından ya da kırsala göç, internet alışverişleri vesaire anlamında ciddi miktarda bir artısı olduğunu ve bu artıyı da işte pozitif yönde kullandıklarından falan bahsediyor. İşte adam fotoğrafçılık yapıyor. Yani işte fotoğraflar çekiyor, dalış yapıyor. Çünkü hani deniz kenarında oldukları için bu tarz aktiviteleri zaten yaygın olarak yapıyorlar. Yani bu tarz farklı farklı aktiviteleri de var. Bu adam aslında hani birazcık ticaret yapıyor. Bu yaptığı ticaretin karşılığını alıyor. Sonra kenara çekiliyor. Hayatını yaşamaya çalışıyor falan. Aslı Aksoy bir sonraki şeyimiz. Beyaz yakalı çiftçimiz. Kendisi yönetici, pazarlama müdürü, güncel mesleğini çiftçi olarak adlandırmış. ODTÜ işletme mezunu. Bu yine Muğla'da Ula ilçesinde yaşıyor. Marmaris'in biraz daha doğusu. Aslı Hanım kendinizden biraz bahseder misiniz diye başlamışlar. İzmir doğumluyum. Şu anda 40 yaşındayım. Son 5 yıldır yani 35 yaşından beri hayatımın ikinci evresini yaşıyorum. Göç sonrası hani yaş 35 yolun yarısı mıdır onu bilemiyorum ama hayatımın 35'ine kadar olan kısmında gerçekten farklı bir noktaya yolculuğuma başladım. Bu bir kırılma noktasıydı benim için. İzmir'de dediğim gibi doğdum, büyüdüm. Baba tarafım Muğla'lıdır. Onun için ben kendime Egeli diyorum. ODTÜ işletme mezunuyum. Tabii İzmir'den çıkıp Ankara'ya gittikten sonra benim kafadaki şey şuydu. İyi okullarda okuduk. ODTÜ'ye dereceyle girdim. Oradan da şeref derecesiyle mezun oldum falan. İlk düşündüğüm Ankara'da kesinlikle kalmak istemiyorum. İstanbul'da da hiç gözüm yok. Tekrardan Ege'ye geri dönüp aslında orada yapabileceğimin en iyisini yapmak da amacım. Fakat hayat öyle olmuyor. Cumartesi günü ODTÜ'den diplomamı aldım. Pazartesi günü Porpolis markasında işbaşı yaptım. Farklı firmalarda alt seviyelerde başlayan pozisyonum yönetici asistanlığı, yöneticilik, sonrasında pazarlama müdürlüğüne kadar yükselen bir kariyerim oldu.
Ne kadar dirensem de bu hayat beni bir şekilde İstanbul'a sürükledi ve göç öncesi hayatımın, kariyerimin 5-6 senesini de İstanbul'da geçirdim. Sonrasında o yıllarda uzun dönemli çalışmaya başladığım ilk yer olan Sun Tekstil yönetici asistanlığına başlayıp marka yönetiminden sorumlu kişi olarak devam ederken şirket beni Turquality programı çerçevesinde Koç Üniversitesi'nde bir MBA programına gönderdi filan filan diye devam ediyor. Yani aslında bak mesela beyaz yakalı çiftçi kavramı hakikaten normal çiftçiden farklı bir şey. Adam mesela etiketinden vazgeçemiyor. Hani şey diyor yani işte diye dereceyle girdim, işte dereceyle mezun oldum, işte hemen pazartesi işbaşı yaptım, falanca yerde yöneticiydim, filanca yerde yükseldim falan. Hani adam öncesini inanılmaz miktarda anlatıyor. Ve hani kendinizden bahseder misiniz dediği noktada mesela bu geçmiş kısımları anlatmak zorunda değil bu hanımefendi. Ama anlatmayı tercih etmiş. İşte bu hakikaten normal çiftçiyle de şehirden kente göçmüş birisi arasındaki bariz farkı gösteriyor. Hani biz beyaz yakalı çiftçiler olarak, hani ben de kendimi nasipse ileride bu ekibin arasında görmek istiyorum. Yani beyaz yakalı çiftçilerin hakikaten o etiketten vazgeçememe durumu var. Yani hani ben işte falanca yerde çalıştım, falanca işi çok iyi yaptım, şu alanda yöneticiydim, bu alanda uzmandım falan. Şimdi daha önce nerede yaşıyordunuz diye sormuş. İşte daha anlatıyor böyle işte şunu yaptık bunu yaptık falan diye ama sonrasında bu sorularla tekrar tekrar anlatılacağı için o kısmı atladım. Daha önce nerede yaşıyordunuz? En son İstanbul'da. Şimdi nerede yaşıyorsunuz? Ortaca'da, Muğla'da. Bu da Ortaca diyor. Ama haritada harita var. Yani şöyle şu şekilde anlatıyorlar. Önce şurada işte temel bilgiler var. Şurada yaşadığı yeri işaretlemiş. Sonrasında da soru cevap şeklinde ilerliyor. Burada Urla'yı işaretlemiş. Burada Ortaca diye söylemiş. Neyse. Göç öncesi gideceğiniz yerde bir eviniz var mıydı? Şöyle köyde değil ama Muğla'da vardı. Baba evi, babaanne evi. Yeşilçam'da ev yoktu. Benim kiraladığım tarlanın içerisinde ev de vardı. Zaten aynı mal sahibine ait olan ama o dönem gidip geldiğim, sürekli kalmadığım ayrı bir ev yoktu. Şimdi ben hala tarlanın içerisindeki evde yaşıyorum. Göç öncesi tarımsal faaliyette bulunuyor muydunuz? Özel bir firma, özel bir tarımsal faaliyetim yoktu. Baba evindeki kışlık hazırlıkları yapıyorduk demiş. Yani tarıma çok yabancı değil. Şimdi de kendisi kuşkonmaz üretimi yapıyormuş.
Gönüllü sade yaşam üyesi olarak görüyor musunuz? Kesinlikle herkesi de davet ediyorum. Yani herkes için uygun olmayabilir. Yanlış bir tabir. Sizi büyük şehirden iten faktör neydi? Çeken diyelim. Yani toprağa çeken faktör neydi? Toprak ve tarımdı. Evet, bir de işte bu tarif ettiğim içsel dönüşüme özlemimdi. Çok mutluyum demiş. Eşiniz çalışıyor mu orada? O da tarımsal faaliyetlerle uğraşıyor ama benimle çalışmıyor. O da tarımla ilgileniyor. Bizim biraz mobil bir hayatımız var. 2020'de geldiğimizde eşim 40 dönümlük tarlayı yaptı ve kurdu. Birlikte biçtik. 2020'de Muğla'da büyüyebilecek uygun tarla bulamadığımız için Antalya'da Aksu'da TİGEM işletmesi içerisinde 212 dönüm daha kiraladık. Bu geçtiğimiz ilkbaharda 140 dönümün dikimini gerçekleştirdik. Türkiye'nin tek parseldeki en büyük kuşkonmaz tarlası oluyor burası demiş. Enteresan bak, bu kadın bildiğin çiftçi yani, bu adam şeyiyle işte hani gömleğiyle, bembeyaz gömleğiyle traktörün içerisinde takılan bir hanım ablamız eşiyle birlikte coşuyorlar yani, ben takdir ettim gerçekten. Ve 210 dönüm falan küçük yerler değil yani, bunlar çok kolay ekilebilecek alanlar değil. Bunu ekmek, sermaye, iş gücü, hani inanılmaz bir yönetim gerektirir yani. Şu anda hayatınızı idame ettirebilecek kadar kazanıyor musunuz demiş. Şöyle, benim standartlarımda bir değişiklik olmadı. Hatta belki derseniz ki bir tık geriye gelmiş olabilir miyim? Çok emin değilim. Çünkü neden? Her kuruşu tekrar yatırıma döndürüyorum. Kendime hiçbir şey ayırmıyorum. Ayırdığım şeylerin de anlamsız olduğunu fark ettim öte yandan. Yani şimdi kırsaldayken çok fazla, bir de pandemi falan da girdi. Seyahatlere evvelden yaptığım bütçeye ayırdığım fondan çok daha fazla harcamamaya başladım. Zaten benim için önemsiz konulardı. İyice bu dönemde değerini minimum seviyeye indirdi. Mesela gidip bir araba alabilirim ama ihtiyaç var mı? Hayır. Dolayısıyla orada 100.000 TL ayıracağıma gittim 10 dönüm daha ilave tarla aldım. Bu hanım abla yani bu kafayla giderse çok yakın bir tarihte Türkiye'nin yarısını satın alır, ben size söyleyeyim. Hani Türkiye'nin genç beyaz yakalı hanım ağalarından birisi olur. Hani araba almak mı, 10 dönüm tarla almak mı arasında kalıp araba almak yerine tarla alıyorsa bu hanım abla gerçekten işinin mis. Yani gerçekten işinin de kıymetini biliyordur diye düşünüyorum. Evet, doğrudan pazarlama faaliyetlerini kullanıyor musunuz demiş. Web sitesini kullanıyorum sadece. Zaten yaklaşık yarısı bu şekilde ürettiğim ürünlerin satıldığı, yani hasadının yarısının bu şekilde. Şimdi kitabın, ben burada söylerken sürekli teklediğimin farkındayım. Kitabın dizgiz deniyor herhalde buna. Yani kitabın düzenlenmesinde bazı problemler var. Cümleler bazen çok çarpık yazılmış ya da işte yanlış yazılmış. Yani yazım yanlışları var. Onları ben orada görüyorum ve düzeltme ihtiyacı hissediyorum. O yüzden de şey oluyor, teklememe neden oluyor.
Hasadının yarısını bu şekilde satıyormuş. Yani hasadının yarısını internetten, diğer yarısını normal yollardan satabiliyormuş. Yine Shopify üzerinden ve sosyal medya Shopify üzerinden satıyormuş. Ürün direkt isteyenler Shopify'daki web sitesi üzerinden sipariş veriyor. Bu sisteme geçtim açıkçası. Eskiden web sitesi yoktu. Bana direkt Instagram'dan yazılıyordu. Aslı bana 2 kilo gönder. Aslı bana 5 kilo gönder. Al dedim, hatta pişir dedim. Çoğunluğu çünkü %90 ilk defa tadıyor filan hani. Kadın aslında sosyal medyadan yeni bir ürün tanıtıyor. Kolay değil. Hangi ürününüz satılmaktadır? Sadece kuşkonmaz demiş. Doğrudan pazarlama yöntemi kullanırken karşılaştığınız en sık sorunlar nedir? Kargo süreci. Tabi bu artık hani günümüzde biraz daha iyileşti yani. Bu kitap yazıldığının üzerinden 4-5 sene geçti. Ve hani şey değil, hani eskisi kadar kötü değil. Ha, hala sıkıntılar var mıdır? Vardır. Ama inanılmaz problemli değil en azından artık. Hele yurt içinde, yani yurt dışından sipariş ettiğiniz ürünlerde hala sorun olabiliyor. Mevcut doğrudan pazarlama araçları ihtiyaca yeterince cevap veriyor mu? Daha da geliştirilmeli mi? Düşündüğüm için mesela bu sene e-ticaret platformuna taşıdım. Burada daha doğru bir hizmet verebileceğimi düşündüm. Çünkü öteki türlü kaçırmaya başlama ihtimalim çok yüksekti. Takip sorunları başlayacaktı demiş. İşte pandemi süreci sizi nasıl etkiledi demiş. İşte ilk başta biraz panik oldum. İşte sonra yani kendileri restoranlara falan da çok ciddi satış yapıyormuş. Ve restoranlar kapanınca tabii biraz problem olabilir. Ama bir şekilde o sorunları aşmışlar. İşte otel, restoran yerini evdeki tüketiciler almaya başlamış. İnsanlar şey yapıyorlar yani. Satış ağlarını bu taraftan bu tarafa doğru kaydırıyorlar. Marka, kendinize ait bir markanız var mı? Markalaşma konusunda ne dersiniz demiş. Marka yaşayan bir şey zaten. Yaptım oldu bitti asla olmaz. Marka bir vaattir. Ne yapıyorsak bunun bir teminatıdır. Dolayısıyla markayı sürekli beslemeniz gerekiyor. Ürün kalitemizle, artan ürünle, hizmet pazarlaması ile desteklemek gerekir diye anlatmış. Yalnız markanın ismini vermeyi unutmuş abla. <laughs> Herhalde şurada burada bir şey gördüm. Eli belinde diye bir markaları var diye tahmin ediyorum. Çünkü buraya öyle bir logo koymuşlar. Arka sayfalarda bir yer var oraya. Gönderi paketinin üzerinde herhangi bir logo var mı? Evet, ambalajda var demiş. Yanınızda çalışanınız var mı? Maaşlı çalışanım da var. O Antalya tarlamızda kadınlar 4 ay durmaksızın bizimle çalışıyorlar. 3 ay hasat dönemi var. Sonra da yaptığımız işlerde var. Yılın 4 ayında tam zamanlı olarak benimle çalışan arkadaşlarımın hepsi onlar. En baştan beri aynı kadınlar ve çekirdek şeklinde büyüyoruz demiş. Hatta birbirimizi koruyoruz.
İşte kuşkonmazın ekimi, hasadı ile ilgili bazı fotoğraflar konmuş. Ve sonrasında işte bir sonraki kişiye geçilmiş.